29. bölüm Gökler ve muhtelif cinslerin yaratılışı. Rivayet edildiğine göre Allahu Teala Celle Celaluhu ilk olarak cevheri yarattı. Sonra ona heybet nazarıyla bakınca cevher Allah korkusundan titredi, eridi ve su oldu. Sonra cevhere rahmet nazarıyla baktı. Onun yarısı dondu ve ondan arşı yarattı. Arş da titreyip sarsılmaya başladı. Bunun üzerine Cenab-ı Hak arşın üzerine La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesini yazdı ve arş sakinleşti. Kalan suyu kıyamete kadar kendi halinde sarsılıp titremeye bıraktı. Şu ayet-i kerime bu hususa işaret eder. O hanginizin amelinin daha güzel olacağı hususunda sizi imtihan etmek için arşı su üzerindeyken gökleri ve yeri 6 günde yaratandır. Sonra su birbirine çarpıp dalgalanmaya başladı. Ondan dumanlar çıktı ve birbiri üzerine yığılarak yükseldi. Suyun köpüğü vardı. Allahu Teala ondan gökleri ve yeri kat kat yarattı. Onlar önceleri bitişik idi. Onların içinde rüzgarı yarattı, göklerin ve yerin tabakalarını tertip edip birbirinden ayırdı. Şu ayet-i kerime de bu hususa işaret eder. Sonra duman halindeyken göğe yöneldi. Ona ve yer küreye isteyerek veya istemeyerek gelin dedi. İkisi de isteyerek geldik dediler. Ehli hikmet der ki Allahu Teala gökleri buhardan yaratmayıp dumandan yarattı. Çünkü dumanın parçaları yani cüzleri birbiriyle bağlantılıdır ve sonuncusu sabittir. Buhar ise istikrarlı değil, sürekli dönüşüm halindedir. Bu şekilde yaratılmış olması Yüce Allah'ın ilim ve hikmetinin kemalinin bir sonucudur. Daha sonra hadis-i şerifte de geçtiği gibi Cenab-ı Hak suya rahmet nazarıyla baktı ve suda donuverdi. Dünya seması ile yerküre arasında ve yine her bir gök arasında 500 yıllık yol vardır. Ayrıca her gök katının kalınlığı da yine 500 yıllık yoldur. Göğün birinci katının sütten beyaz olduğu söylenir. Yeşil görünmesinin sebebi Kaf Dağı'nın yeşilliğinin oraya yansıması sebebiyledir. Birinci gök tabakasının ismi Raki'adır. İkinci kat gök demirdendir ve pırıl pırıl parlar. İsmi Feydun veya Maun'dur.
Üçüncü kat bakırdandır ve ona melekut veya hariyun denilir. Dördüncü kat ise beyaz gümüştendir ve parlaklığı neredeyse gözleri alacak gibidir. İsmi Zahira'dır. Beşinci kat gök ise kızıl altındandır. Müzeyyene veya müsehhere diye isimlendirilmiştir. Altıncı kat gök de pırıl pırıl parlayan cevherden yaratılmıştır. Altıncı kat gök de Halisa diye isimlendirilmiştir. Yedinci kat gök kırmızı yakuttan yaratılmıştır. Labiye veya Damia diye isimlendirilmiştir. Beytül Mamur göğün yedinci katında bulunur ve dört rüknü vardır. Bu rükünlerin biri kızıl yakuttan, biri yeşil zebercetten, biri beyaz gümüşten ve diğeri de kırmızı altındandır. Yine bir hadis-i şerifte belirtildiğine göre Beytül Mamur akikten olup kıyamet gününe kadar her gün ona 70.000 melek girer ve geri dönmezler. Sağlam olan görüşe göre yeryüzü gökten daha üstündür. Zira peygamberler yeryüzünde yaratılmışlar ve yine yeryüzüne defnedilmişlerdir. Yer küre tabakalarının en üstünü de belirttiğimiz sebebe dayanılarak yine en üstteki tabakadır. Ayrıca bu tabaka insanların her şeyinden faydalandıkları yer küre tabakasıdır. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre gök tabakalarının en faziletlisi tabanında Rahman'ın arşı bulunan gök tabakasıdır. Arşa yakınlığından dolayı buna kürsü denilir. Ayrıca 7 gezegen hariç kendisinden istifade edilen bütün yıldızlar bu gök katında bulunurlar. 7 gezegen ise 7 kat göğe dağılmış olarak bulunurlar. Zühal 7. kat göktedir ve cumartesi gününe tekabül eder. Müşteri 6. kat göktedir ve perşembe gününe tekabül eder. Merih 5. kat göktedir ve salı gününe tekabül eder. Güneş 4. kat göktedir ve pazar gününe tekabül eder. Zühre 3. kat göktedir ve cuma gününe tekabül eder. Utarit 2. kat göktedir ve çarşamba gününe tekabül eder. Ay 1. kat göktedir ve pazartesi gününe tekabül eder. Latif bir nükte. Cenab-ı Hakk'ın eşsiz yaratma kudretindeki hikmete bakınız ki 7 kat göğün hepsini de dumandan yarattığı halde hiçbiri diğerine benzemez.
Gökten suyu indirir ve o su ile renkleri ve tatları birbirinden tamamen farklı bitkiler ve meyveler bitirir. Tıpkı şu ayeti kerimede bildirildiği gibi. Yeryüzünde birbirine komşu kıtalar, üzüm bağları, ekinler, bir kökten ve çeşitli köklerden dallanmış hurma ağaçları vardır. Bunların hepsi bir su ile sulanır. Böyleyken yemişlerinde onların bir kısmını bir kısmından üstün kılarız. İşte bunlarda akıllarını kullanan bir toplum için ibretler vardır. Cenab-ı Hak yine Adem oğlunu çeşitli tabakalarda yaratmıştır. Hepsinin aslı ve atası Adem aleyhisselam olduğu halde kimi beyaz, kimi siyah, kimi yumuşak huylu, kimi sert mizaçlı, kimi mümin, kimi kafir, kimi alim, kimi cahildir. Her yaptığını mükemmel yapan Allahu Teala'yı noksanlıklardan tenzih ederiz.